Dersime hoş geldin. Başlamadan önce videolarımı beğenirsen ve abone olursan bu beni gerçekten mutlu eder. Kusura bakma, iki gündür video yükleyemiyordum. Çok kötü şekilde hasta oldum. Ondan dolayı. Peki, katma değer vergisindeyiz. Namı diğer K D V. Bizim hayatımıza bin dokuz yüz seksen beşte girdi ve o günden bugüne K D V her zaman için hayatımızın içinde oldu. Peki katma değer vergisi dediğimiz şey nedir diye kısa bir şekilde tanımlamak istersek, dolaylı vergilerden bir tanesi. Senin aldığın bütün eşyalar, mal ve hizmetler toplamının her birisinde tek tek katma değer vergisi var. Oranları değişebilir. Oranları zaten yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz olarak değişecek. Ama biz bunlarla alakalı işlem yapmayacağız. Sadece K D V tahakkuk işlemlerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve bununla alakalı eğer ki soru gelirse, ki geleceğine inanıyorum, benim dediklerimi harfiyen yerine getirirsen hiçbir şekilde soru kaçırmayacaksın. Peki, şimdi K D V tahakkuk işlemlerine baktığımızda bizim normalde dört tane muhasebe kalemimiz var ve K D V tahakkuk işlemleri sadece bunlardan oluşur. Şimdi ben sana diyeceğim ki ilk başta eğer ki bir saniye kalemin rengini değiştireyim. üç yüz doksan bir eğer ki büyükse yüz doksan birden ne yapacağız? Her zaman için şu ikisinin arasındaki fark kadar biz üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacak kısmında göstereceğiz. Peki tam tersi olabilir mi? Olabilir. O zaman diyeceğiz ki üç yüz doksan bir küçük ise yüz doksan birden bu ikisinin arasındaki fark kadar ne yapacağız? yüz doksan devreden K D V hesabının borcunda göstermemiz gerekecek. Şu ikisinin arasındaki farktan bahsediyorum. Ve K D V tahakkuk işlemleri genel itibariyle böyle. Şimdi burada yeni göreceğin iki tane daha muhasebe kalemi var. Hangisi? Biliyorsun ki yüz doksan devreden K D V ve üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabı. yüz doksan devreden K D V ilk defa kayıt açarsam borçlu bir şekilde açılacak ve daha sonra eğer ki şartlar olgunlaşırsa ne yapacağız? yüz doksan devreden K D V'yi de alacaklı bir şekilde göstereceğiz. üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar adı üzerinde eğer ki vergi çıkarsa bize ne yapacağız? Alacaklı bir şekilde göstereceğiz ve bu vergiyi vergi dairesine verdiğimizde, ödediğimizde de ne yapacağız? Borçlu bir şekilde göstererek bu hesaptan da kurtulmuş olacağız. Şimdi yüz doksandan bahsetmek istiyorum. Biliyorsun ya da bilmiyorsun. yüz doksan bir indirilecek K D V ve yüz doksan devreden K D V kardeş hesap. Zaten birisi birisinin küçük kardeşi. Bir numarada küçük gördüğünüz üzere. Şimdi devreden K D V dediğimiz şey bu ay hariç. Bu ay hariç bundan önceki tüm yüz doksan birlerin toplana geldiği, kümülatif bir şekilde toplana geldiği hesaplar grubu olacak. Yani şu anda neredeyiz? Aralık ayındayız. Aralık ayı hariç Ocak, işte Kasım, Ekim gibi ayların her birisi yüz doksan bir indirilecek K D V eğer ki devretmişse biz buna yüz doksan devreden K D V diyeceğiz. Ve şuraya gelmek istiyorum. Normalde üç yüz doksan bir büyüktür yüz doksan birden veyahut da tam tersi söylemiştim ya. Aslında formülü şöyle geliştirebiliriz. üç yüz doksan bir yine büyük olsun yüz doksan birden. Ama biz buraya artı yüz doksan da desek hiçbir şey değişmeyecek. Zaten yüz doksan dediğimiz şey bundan önceki yüz doksan birlerin toplana gelmiş, kümülatif bir şekilde toplana gelmiş hali. Formül değişecek mi? Kesinlikle değişmeyecek. Ne olacak? üç yüz altmışı yeniden şu ikisinin arasındaki fark kadar yine alacaklı bir şekilde göstereceğiz. Ve burada yüz doksan var. Eğer ki yüz doksan da varsa yüz doksan da bu sefer alacaklı bir şekilde göstermemiz gerekecek. Tamam. Şimdi sorulara geçelim. Ve sorulardan önce de şunları söyleyeyim. Bunlar normalde sana tek tek kalem kalem yazdım. İstersen yorumlar kısmında açıp okuyabilirsin. Benim dediklerimden farklı bir şey değil. Ben sadece sana özetini verdim. Şimdi gel bakalım. Ve senin için bir de notum var. Notta ben sana şunu söyleyeceğim. Biz normalde yüz doksan biri ne yapıyorduk? İlk defa kayıt açtığımızda borçlu bir şekilde gösteriyorduk. Mal veya hizmet alışlarından kaynaklı. Ve üç yüz doksan birde ne yapıyorduk? Mal veya hizmet satışlarından kaynaklı alacaklı bir şekilde gösteriyorduk. Peki K D V tahakkuk işlemlerinde şöyle bir şey yapacağız. Hiçbir şekilde değişmeyecek. K D V tahakkuk işlemi soruyorsa soru, sen yüz doksan biri kesinlikle ve kesinlikle alacaklan, alacaklandıracaksın. Ve üç yüz doksan biri de ne yapacaksın? Borçlu bir şekilde göstereceksin. Böyle yapman soruyu çözmen açısından çok çok daha rahat olacağına inanıyorum. Ve gel bakalım şimdi. Örnek on bize zaten meramımızı anlattıracak. A işletmesinin K D V hesaplarının durumu aşağıdaki gibidir. yüz doksan bir indirilecek K D V hesabının borç kalanı on dokuz bin beş yüz T L, üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabının alacak kalanı da yirmi beş bin T L. İlgili K D V tahakkuk kaydını yapınız. Ben şimdi ilk başta soruyu çözümlerken şu ikisinin arasındaki farkı her zaman için almalıyım. O zaman bunun ikisinin arasındaki farka baktığımda beş bin beş yüz T L olduğunu görüyorum. Bu bir. İkincisi de kim büyük? üç yüz doksan bir mi büyük? yüz doksan bir mi büyük? Ona da bakıyorum ki burada bariz bir şekilde üç yüz doksan birin büyüktür yüz doksan birden olduğunu görüyorum. Ve ne diyordum? Şu ikisinin arasındaki fark kadar üç yüz altmışın alacak kısmında muhasebeleştirmem gerekiyor ilgili tutarı, değil mi? Peki hoca bana dedi ki eğer böyle bir K D V tahakkuk işlemi yapıyorsan neydi? üç yüz doksan biri borçlandır, yüz doksan biri alacaklandır ve böylelikle işlemi kolay bir şekilde yapabil. Peki yapalım o zaman. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V, değil mi? Ne yapacağım? Borçlu bir şekilde göstereceğim. Rakamlarıyla kesinlikle ve kesinlikle oynama. üç yüz doksan bir ve yüz doksan birden bahsediyorum. Bunlar neyse onları ya borçlandıracaksın ya alacaklandıracaksın. üç yüz doksan bir borçlu, yüz doksan bir de alacaklı. Peki yüz doksan bir indirilecek K D V diyeceğim. İnşallah sesim çok da böyle basık gelmiyordur. on dokuz bin on dokuz bin beş yüz T L. Peki baktığım zaman yevmiye kaydına birisi yirmi beş bin, birisi de on dokuz bin beş yüz. Hoca ne demişti? Eğer bunun ikisinin arasındaki fark, şartım neydi? üç yüz doksan birin büyük olması. Şartım eğer ki üç yüz doksan bir büyük olmasını sağlıyorsa ne yapıyordum? Bu ikisinin arasındaki fark kadar üç yüz altmışın alacak kısmında göstermem gerekiyordu ilgili tutarı. Peki ilgili tutara bakalım. üç yüz altmış ödenecek vergi fon. Ne kadar olacak? beş bin beş yüz T L. Hesap denktir ve yevmiye maddesini kapat. Bu kadar. Gel bakalım şimdi on bir ne diyecek? A işletmesinin K D V hesaplarının durumu aşağıdaki gibidir. yüz doksan bir, üç yüz doksan bir bunları vermiş. K D V tahakkuk kaydını istiyor benden soru. Peki bakıyorum yine üç yüz doksan bir mi büyük, yüz doksan bir mi büyük? İlk önce bunlara karar veriyorum. üç yüz doksan bir küçük değil mi? O zaman küçüktür yüz doksan bir yapıyorum. Ve ne demiştim? Eğer ki bunlar küçükse devletten bizim alacağımız var mantığını taşıyor. Ve ne yapıyorum ben? yüz doksan bu ikisinin arasındaki fark kadar yüz doksanı ne yapıyorum? Borçlu bir şekilde gösteriyorum. Peki bu ikisinin arasındaki fark ne kadar? dört bin T L. Peki nasıl yapacağım? Hoca bana dedi ki üç yüz doksan biri borçlandır, yüz doksan biri alacaklandır. Her zaman hiçbir şekilde bu kural değişmeyecek. Tamam. K D V tahakkuklarını da böyle yapıyoruz. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V ne kadar olacak? Hesaplanan K D V'm on üç bin T L. Ya o zaman on üç bin T L'yi borçlu bir şekilde gösterdim. yüz doksan biri ne yapacağım? Alacaklandıracağım. yüz doksan bir indirilecek K D V diyeceğim. Ne kadar olmalı? on yedi bin T L. Peki on yedi bin T L'yi de alacaklı duruma geçirdim. Kural bana diyor ki eğer ki üç yüz doksan bir küçükse yüz doksan birden bu ikisinin arasındaki fark kadar yüz doksanı ne yapacağız? Borçlu bir şekilde göstereceğiz. Tüm olay bu. Tüm espri bu. Peki bakalım o zaman. yüz doksan devreden K D V, dev K D V diyorum ben ve dört bin T L'yi borçlu bir şekilde gösterdim. Hesapları kapat. Hesap denktir. Tamam. Peki. Bunda da pek bir problemimiz kalmadı. üç tane şey verirse, yani bundan önce yüz doksan devreden K D V'nin olduğunu da öngörüyorsa soru bize. Ne yapacağız? A işletmesinin K D V hesaplarının durumu aşağıdaki gibidir. yüz doksan bir şu kadar, yüz doksan bu kadar, üç yüz doksan bir de bu kadar. Tamam. Burada yapmam gereken şey şunu hatırlatmak istiyorum yeniden. yüz doksan bundan önceki yüz doksan birlerin kümülatif toplamlarıydı. Yani yüz doksana yüz doksan bir gibi muamele yapabiliriz. Hemen şunu yapıyorsun. Eğer ki böyle üç tane işlem vermişse, üç tane muhasebe kalemi vermişse ilk önce yüz doksan artı yüz doksan bir. Bunların ikisinin toplamı ne kadar? on beş bin beş yüz T L. Hemen buraya yaz. on beş bin beş yüz T L ve bunu kutucuk içine al. Daha sonra ne yapıyorum? üç yüz doksan bir zaten burada gariban bir şekilde bekliyor. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V'm de bu benim. on bir bin T L'de bu.
Peki buradan sonra kural değişiyor mu? Kesinlikle değişmiyor. Kim büyük davasına geliyoruz. Baktığımız zaman üç yüz doksan bir nedir? Küçüktür yüz doksan birden. yüz doksan bir ve yüz doksanı aynı kabul ediyoruz. Unutma. Peki bu ikisinin arasındaki farkı da alıyor muyuz? Kesinlikle alıyoruz. E o zaman ona göre işlem yapalım. Şimdi ikisinin arasındaki farka baktığım zaman benim neyim var? dört bin beş yüz T L ikisinin arasındaki fark var. Dediğim gibi üç yüz doksan bir küçük küçüktür yüz doksan birden artı yüz doksandan. Peki buna göre işlem yaparken ne yapmam gerekiyor? Tabii ki kural hiçbir zaman değişmeyecek. Nedir? yüz doksan bir ve üç yüz doksan biri borçlu ve alacaklı şekilde kapatmam gerekiyor. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V diyeceğim. Ne kadar olacak? on bir bin T L. Dediğim gibi sayılarla hiçbir şekilde oynamıyorsun. Özellikle üç yüz doksan bir ve yüz doksan bir ile. yüz doksan bire bakıyorum. Sakın ola yüz doksanı kesinlikle hesabın içine katma. yüz doksan bir. Onun için diyorum zaten sayılarla hiçbir şekilde oynama diye. yüz doksan bir nedir? İndirilecek K D V ne kadar olacak? on iki bin T L. Peki. İkisinin arasındaki farka baktığımda veyahut da şöyle söyleyelim. İkisine baktığımızda iki tane yevmiye kaydına baktığımda arada bir bin T L fark görüyorsun. Bu nereden kaynaklanıyor? Zaten burada nedir? Herkes biliyor ki buraya bir bin T L yazacağımı görebiliyor. Ve ben buraya ne demiştim? yüz doksan devreden K D V'yi yazmam gerekecek. Değil mi? Hocanın kalemi yine çalışmıyor. Devreden K D V bin T L olduğunu gördüm. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bak şimdi ben şu ikisinin arasındaki farka baktığımda şöyle boyayalım bunları. Şu ikisinin arasındaki farka baktığımda ne görmüştüm? dört bin beş yüz T L olduğunu görmüştüm. Eğer ki böyle bir işlem varsa ne yapıyorum? Bundan önceki devreden K D V'yi çıkartıyorum. Çıkartalım hemen. üç bin beş yüz T L buldum. Peki arasındaki fark ne kadar olacak? bin T L olacak. Buradan yeni bir kural daha devreye sokmak istiyorum. Eğer böyle bir işlem yaptım, şu ikisinin arasındaki farka baktım ve yüz doksan devreden K D V varsa bunu da aynı şekilde ne yapıyorum? Şu ikisinin arasındaki farktan yine çıkartıyorum. Bu bir. İkincisi, sonuç artı çıkarsa yüz doksanı borçlandırıyorsun. Burada gösterdim. Şöyle de göstereyim. Bunun ikisinin arasındaki fark eğer ki artıysa ne yapıyorum? yüz doksanı yeniden borçlu bir şekilde gösteriyorum. Peki farklı bir çeşit daha olabilir mi? Yani şu bin T L eksi çıkabilir miydi? Çıkabilirdi. Çıktığı zaman da farklı bir işlem yapacağız. Gel bakalım şimdi.
İnşallah sesim çok da boğuk değildir. A işletmesinin K D V hesaplarının durumu aşağıdaki gibidir. K D V yüz doksan bir indirilecek K D V hesabının borç kalanı dokuz bin T L. yüz doksan devreden hesabının borç kalanı on bin T L. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabının alacak kalanı da ne kadarmış? on altı bin T L. İlgili tahakkuk kaydını yapınız bana diyor soru. Ne yapıyordu hoca? İlk başta yüz doksan artı yüz doksan bir ne kadar olacak bu ikisinin toplamı? on dokuz bin T L olacak. Peki. on dokuz bin T L'yi yazdım. Kutucuk içine al, bekle. Daha sonra üç yüz doksan bir gariban bir şekilde tek başına duruyor zaten. üç yüz doksan bir ne kadar olacak? on altı bin T L olacak. Ve baktığım zaman yüz doksan birin üç yüz doksan birden büyük olduğunu görüyorum. Veyahut da tersten okuma yaparsan üç yüz doksan birin yüz doksan birden küçük olduğunu görüyorum. Hemen şuraya yazabilirsin. Karıştırmamak adına. üç yüz doksan bir küçüktür yüz doksan bir. Peki ikisinin arasındaki farkı yine alacak mıyım? Kesinlikle alacağız. üç bin T L olarak yazdım. Ne demişti hoca? üç yüz doksan bir ve yüz doksan biri ters kayıtla kapat. Kapatalım o zaman. üç yüz doksan bir. Bugün de maşallah kalemim hiç. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V diyeceğim. Hesap K D V. Ne kadar olacak? Sayılarla kesinlikle oynama. on altı bin T L. Ve yüz doksan biri de ne yapacağım? Sadece yüz doksan birden bahsediyorum. Aman ha, yüz doksanı da kesinlikle bunun içerisine katma. yüz doksan bir ne kadar olmalı? İndirilecek K D V yazalım ama. Ne kadar olmalı? dokuz bin T L. Bunun ikisinin arasındaki farka baktığın zaman yedi bin T L görüyorsun. Daha demin ben ne yapmıştım? yüz doksanı eğer ki üç yüz doksan bir küçükse yüz doksan birden yüz doksanı şu ikisinin arasındaki farktan bir daha çıkartmam gerekiyordu. Ve devreden K D V olup olmadığına bakmam gerekiyordu. Ona bakıyoruz şu anda. E o zaman ne yapacağız? yüz doksan devreden K D V'yi çıkartırsam on bin T L ne olacak? Eksi yedi bin T L kaldığını göreceğim. Ve bu normalde muhasebe için eksi yedi bin T L olmaz. Eğer ki bir işlemde gider veyahut da zarar varsa veyahut da buna benzer bir şey varsa eksiyle gösterilmez. Parantez içinde gösterilir. Ama dediğim gibi bu sadece bunun bir formülü, kolay yapabil diye soruyu gösteriyorum. Ve diyoruz ki yedi bin T L varsa bu sefer de ne yapacağım? Eksi çıktığından dolayı yüz doksanı da devreden K D V ne yapacağım? Alacaklı bir şekilde göstereceğim. Hesap denk çıkacak böyle. Şimdi gel bakalım. Yeniden söyleyeyim. Şimdi ben baktım. üç tane işlem veriliyor bize. yüz doksan, yüz doksan bir ve üç yüz doksan bir diye. Bunların her birisine bakıyorum. Değil mi? Bunları yapıyoruz ilk başta. üç yüz doksan bir ve yüz doksan bire baktığımda üç yüz doksan bir yüz doksan birden küçük ise ne yapıyorum? Her halükarda zaten bunun ikisinin arasındaki farkı bir alıyorum ilk önce. Ve sonra diyor ki hoca hemen üç yüz doksan bir ve aynı şekilde yüz doksan biri ters kayıtla kapat diyor. Tamam. Burada formül birazcık değişiyor. Diyorum ki üç yüz doksan bir yüz doksan birden küçük olduğu durumda yüz doksanı yine aynı şekilde ne yapıyorsun? Şu ikisinin arasındaki farktan çıkartıyorsun ve sonuç eksi çıkar ise ne yapıyorum bu sefer? yüz doksan devreden K D V'yi alacaklı bir şekilde gösteriyorum. on ikinci soruda ne yapıyordum? Bak yine kural değişmiyor. Sadece artı çıkarsa bu sefer de yüz doksan devreden K D V'yi bin T L borçlandırıyorum. Buradaki mantık şu. yüz doksan devreden K D V'ye bir devreden K D V daha eklenmiş oluyor. Oradakinde ise ne yapıyoruz? Devreden K D V'yi yemiş oluyoruz. Tamam. Devreden K D V normalde vergiden düşmek için yapılan bir şey. Onun için de devreden K D V'yi yemiş olduk. Peki. Örnek on dörde gel. Bu dediklerimi harfiyen uygularsan hiçbir şekilde soru kaçırmayacaksın. A işletmesi K D V hesaplarının durumu aşağıdaki gibidir. yüz doksan bir yedi bin beş yüz, yüz doksan iki bin beş yüz, üç yüz doksan bir de on üç bin T L. Hemen ne yapıyorduk? yüz doksan artı yüz doksan bir. İkisinin toplamı ne kadar? on bin T L. Peki. on bin T L'yi yazdım. Ve aynı şekilde üç yüz doksan bire bakıyorum. Gariban bir şekilde orada bekliyor. on üç bin T L'de buraya yazdım. Peki. Kim büyük? üç yüz doksan bir büyük. üç yüz doksan bir büyüktür. yüz doksan bir diyelim. Hatta karışmaması açısından da yüz doksan da diyebiliriz artı bir şekilde. Zaten yüz doksan neydi? Bundan önceki yüz doksan birlerin kümülatif toplamları idi. Yani toplana gelen toplamları idi. Peki baktığım zaman ikisinin arasındaki farkı üç bin T L buldum. üç bin T L buldu isem bunun yorumu şöyle miydi? üç yüz doksan bir eğer ki yüz doksan birden büyük ise ne yapıyordum? Aradaki fark kadar üç yüz altmışı alacaklı duruma geçiriyor idim. Tamam. Peki burada farklı bir şey daha var. Ne var? yüz doksan var. yüz doksan biri de alacaklı duruma geçireceğim. Çünkü yüz doksanda artık içinden yemiş oldum ve artık ödenecek vergim çıkmış oldu. Ondan dolayı. Peki gel bakalım. Hoca ne dedi? üç yüz doksan biri kapat. Hesaplanan K D V ne kadar olacak? on üç bin T L. on üç bin T L'yi yazdım. Daha sonra ne yapacağım? yüz doksan biri kapatacağım. yüz doksan bir indirilecek K D V. Kesinlikle ve kesinlikle bak üç yüz doksan bir ve yüz doksan birin rakamlarıyla kesinlikle uğraşma. Sadece bunları ters kayıtla kapat. Hiçbir şekilde oynama. Peki yedi bin beş yüz T L'de diyorum. Ve aradaki farka baktığımda görüyorsun ki bariz bir şekilde fark var. E, o zaman ne yapacağım? İlk önce şu vergiyi bir verelim değil mi? Verginin tahakkuk kaydını yapalım. üç yüz altmış ödenecek vergi fon. Ne kadar ödenecek vergi fonu? üç bin T L. Peki hesap denk mi? Değil değil mi? O zaman ne yapıyordum? Hoca dedi ki yüz doksanı da kapat. yüz doksan devreden K D V. Ne kadar olacak devreden K D V? iki bin beş yüz T L. E o zaman iki bin beş yüz T L'yi de yaptığım zaman ne olacaktır? Hesap denk çıkacaktır. Anlaşılmayan bir şey yok diye ümit ediyorum. Geç bakalım on beşe.
Dediklerimi aynen harfiyen uygula. Gerçekten hiçbir şekilde soru kaçırmayacaksın. Gel şimdi. Normalde bu K P S S'de çıkan bir örnek. Hiçbir şekilde ne onun adı, mantık değişmeyecek. Sadece seni uğraştırması açısından böyle bir satış ve alış kayıtları var. Bunların her birisini yüz doksan birde, yüz doksanda veyahut da üç yüz doksan birde muhasebeleştir. Daha sonra da ne yap? Bunların K D V tahakkuk işlemini yap diyor soru. Peki bakalım şimdi. A işletmesi K D V dahil yetmiş yedi bin T L'lik mal almış. K D V dahil yetmiş yedi bin T L'lik mal alıyorsun. K D V hariç elli bin T L'lik makine satmış, makine satın almışım. K D V dahil dört bin dört yüz T L'lik gider ödemiş. K D V de hariç kırk bin T L'lik mal satmış. İşletmenin önceki aydan devreden K D V'si de üç bin T L'dir. Bu bilgilere göre ilgili K D V tahakkuk kaydını yapınız. Şimdi ilk baştan başlayalım o zaman. yetmiş yedi bin T L. E yetmiş yedi bin T L'lik K D V dahil olduğunu lütfen unutma. K D V dahil yapıyoruz. yüz bölü yüz on yaparsak bunu zaten defalarca kez gösterdim. Buradan yetmiş bin T L K D V hariç tutarını bulursun ve aynı şekilde ne yaparsın? yedi bin T L'de K D V'si olduğunu bulmuş olursun. Bu bizim için nedir? Mal alış olduğundan dolayı yüz doksan birde muhasebeleştirmem gereken bir hesap olur. Değil mi? Allah Allah. Bugün makinayla inatlaşmamak lazım herhalde. Başka? K D V hariç elli bin T L'lik makine almış diyor. elli bin T L. Peki K D V hariç olduğundan dolayı nedir? beş bin T L'dir değil mi? beş bin T L olduğuna göre bu da yüz doksan bir. Neden? Çünkü mal aldık. Peki. Allah Allah. yüz doksan bir mi bu da? yüz doksan bir. Başka? dört bin dört yüz T L'lik de gider ödemiştir. dört bin dört yüz T L'lik de gider öderse hariç olduğu belli. K D V dahil dört bin dört yüz T L'lik gider ödemiş. Ne yapmam gerekiyor? dört bin dört yüz T L yazdım. Bunu ne yapıyorum? yüz bölü yüz on yapıyorum. Değil mi? Bugün hem hoca hasta hem makinesi hasta. yüz on olduğuna göre buradan ne yapacağız? Hatta şöyle de göstereyim bir saniye. Nedir bu? dört bin T L'lik neyim var benim? K D V hariç giderim var. E K D V'si de ne olacak o zaman? dört yüz T L olacak. dört yüz T L. yüz doksan bir kutucuk için almıyorum. Kapatıyor ikide bir. Niyeyse. K D V hariç kırk bin T L'lik mal satmış. Mal satmışsam kırk bin T L K D V hariç olduğundan dolayı. E bunun K D V'si de nedir? dört bin T L'dir değil mi? Ne olacak ama burası? üç yüz doksan bir olacak. Peki başka neyim var? İşletmenin önceki aydan devreden K D V'si de üç bin T L imiş. E, üç bin T L ise ne yapıyorum ben? Direkt buraya üç bin T L yüz doksan olarak yazıyorum. Ve bunları kesinlikle karıştırmamak için ne yapıyorum? yedi bin T L yüz doksan bir, beş bin T L yüz doksan bir, dört yüz T L yüz doksan bir yapıyorum. Devredeni de bunun içine alabiliriz, değil mi? Daha sonra da neyimiz var? dört bin T L'de üç yüz doksan birimiz var. Şimdi ben buna baktığım zaman bunun muhasebe kaydını yapabilir miyim? Yaparız değil mi? Hemen şurada yapalım. Hemen şurada çözümleyelim hatta. yüz doksan artı yüz doksan bir. Ne kadar olacak? Her birisinin toplamı. yedi bin, beş bin daha on iki bin. dört yüz daha on iki bin dört yüz. Başka ne var? üç bin daha ne yapar? on beş bin dört yüz yapar. on beş bin dört yüz T L. Kutucuk içine al. İnşallah kaybetmez. Heh, kaybetmedi. Bir de üç yüz doksan birim var. Gariban. Nerede o? Burada. dört bin T L. Peki. dört bin T L'yi de yaptım. Buraya baktığımda kim büyük kim küçük? İlk önce ona bakıyorduk değil mi? üç yüz doksan bir küçüktür. Nereden? yüz doksan birden artı yüz doksan'dan. Peki buna göre baktığım zaman ne yapmam gerekiyor? İlk önce ona bakalım. Gel bakalım şimdi kara tahtaya. Şimdi yeniden yazalım şunları ve ona göre de muhasebelerini oluşturalım. Ne dedik biz? yüz doksan artı yüz doksan bir. Nedir bunun adı? Daha doğrusu nedir bunun rakamı? Hemen bakalım. Hoca unuttu. Hastalığıma ver. Kusura bakma. on beş bin dört yüz T L. Peki. on beş bin dört yüz T L yaptım. yüz doksan artı yüz doksan birim bu kadar. Daha neyim var? üç yüz doksan birim var. üç yüz doksan birde ne kadar olacaktı? dört bin T L olacak idi. Peki kutucuk içine aldık. Daha sonra ne yapmam gerekiyordu? Bunların hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğuna bakmam gerekiyordu. Baktığım zaman üç yüz doksan bir küçüktür yüz doksan bir artı yüz doksan olduğunu gördüm mü? Gördüm. Bunu ben gördüğümde ne yapıyordum? üç yüz doksan bir küçükse şu ikisinin arasındaki fark kadar nerede muhasebeleştirmem gerekiyordu? yüz doksanda borç kısmında ama muhasebeleştirmem gerekiyor idi. Tamam. Bak burası çok önemlidir. üç yüz doksan birin büyük veya küçük olması işlemi değiştirecektir. Ama şunu kesinlikle değiştirmiyor. yüz doksan bir ve üç yüz doksan bir kesin ve kesin ters kayıtla kapatılır. Peki kapatıl o zaman. Hatta benden önce denesene bir kere. Zaten sana doneleri verdim, değil mi? Benden önce dene. Gel bakalım, ondan sonra da yevmiye kaydına birlikte bakalım. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V diyeceğim. Hesaplanan K D V. Ne kadar olması gerekiyor? Hesaplanan K D V'nin dört bin T L. Peki. Ters kayıtla kapatıyoruz değil mi? yüz doksan bir indirilecek K D V. İndirilecek K D V'nin amana içerisinde bak yüz doksan da var. Kesinlikle karıştırma. yedi bin, beş bin bir de dört yüz var. Yani on iki bin dört yüz T L artı üç bin yapma. Onun için diyorum yani rakamlarıyla kesinlikle oynama diye. on iki bin dört yüz mü dedim? on iki bin dört yüz T L. Peki aradaki sekiz bin dört yüz T L ne olması gerekiyor? yüz doksan borçlu. Değil mi? yüz doksan Dev K D V. Hesabı kapat. on iki bin dört yüz, on iki bin dört yüz. Başka da yapmamız gereken bir şey yok. K D V tahakkukları böyleydi. Hiçbir şekilde bundan başka soru örneği çıkmaz. Bunlar çıkar. Sana dediklerimi harfiyen uygula. Hiçbir şekilde soru kaçırmamış olursun. Ve beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Hastalığımdan dolayı kusurum küsurum varsa affola. Görüşürüz.